Peki, bu seferlik gitmene izin vereyim.
Fiyakalı. Kilitli. Tak tak. Ne?
Tanık yok. Öldür onu.
Ya ama ya çanta?
Kız öldürünce ayrıl.
Kırmızı silindir çantayı istiyorum o kadar. Silindir çanta nerede? Hı. Ay aksi.
Ne oluyordu?
Hey. <clears throat> Güç toplasam iyi olacak, lazım olur. Tamam.
Fetch, iyi misin? O şeyin içinde miydin? Ne oldu?
Ha, mekan bomba etrafında dans eden Ruslarla dolu.
Aman be, Akuralılar. Onu buldular.
Kimi buldular?
Patronum, çatı katından haberleri varsa tekneyi de biliyorlardır. Gitmemiz lazım hemen.
İyi, motoru çalıştır. Hemen geliyorum.
Bunun için üzgünüm. Sana girman kedisi almayı çok istedim.
Biliyorum. Bir dahaki sefere.
Fetch, tekneden uzak dur. Akuralılar hemen dışarıda, silahları var.
Ne? Hemen geliyorum.
Hayır, adamların yanında panik atak geçirirsen seni alıp götürürler.
Gayet iyi idare ediyorum, seni anladım. Şimdi kapa ve saklan.
Gücün.
Brent! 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 Hadi söyle bana. Neredesin? Hayır, hayır, hayır. Hayır. Olamaz. Sensiz başaramam. Ne zaman paniklemeye başlasam Brent'e odaklandım. Beni sakinleştiren tek şey oydu. Güzel bir anıya tutundum. Seattle'daki ilk gecemizde bir üst geçit bulup yağmurdan korunduk. Uyuyana kadar da el feneri ışığında çizgi romanı okuduk. Sonra o herif gizlice elimizdekileri çalmaya çalıştı. Ben de ona bunu ödetmek istiyordum. Ama o gece bazı kurallar koymuştuk. Birinci kural, güç kullanmak yok ne olursa olsun. Birkaç eşyayı kaybedebilirdik ama Brent birbirimizi kaybetmemizi istemiyordu. Güçlerimi kullanmamalıydım. Ölmesi benim suçumdu. Benim suçumdu. Kendimi kaybettim. O gerçeklikten kopuşlar beni değiştirdi. Yeni güçlerle uyanıyordum sanki. Vücudum savaşmaya karar vermişti ama zihnim pes etmişti.
Oldukça açık sözlüydü Bayan Walker. Bir ara verelim. Şu zihinsel kırılmalardan elde ettiğin yeteneklerini göster.
Güçlerini kontrol etmek istediğini sanıyordum. Bunun için buradayız.
Bilemiyorum. Onları son kullandığımda...
Basit bir şeyle başlarız. Sağladığın ilerlemeleri yukarıdan izleyeceğim. Lütfen aptalca bir şey...
Aptalca mı? Yaptığım her şey aptalca.
Hayır Bayan Walker. Sen güçlü birisin. Herkesin bir zayıflığı vardır. Onu sadece bulman gerekir. Hadi bakalım. Bu bir başlangıç. Ama dünya seni beklemez. Bazen hızlı olman gerekir. İçgüdülerini dinle. Kötü değil, iyi de değil ama yeni başladı. Belki daha gerçekçi hedefler hoşuna gider. Etkileyiciler değil mi? Bu ışık hologramları gerçekçi duruyor ve hissettiriyor. Şimdi lütfen hepsini öldür.
Öyle her şeye akılsızca ateş etmem, tamam mı?
O hologramları buradaki konduit yapıyor. Eugene aldırmaz.
Amaç ne peki?
Amaç hayatta kalmak. Sadece senin için değil, kendini savunamayanlar için de. Devam et, onu koru. Hala mücadele ettiğini görmek güzel. Umarım diğer duyuların da bu kadar keskindir. Geri sayım başladı. Rehineyi bul ve kurtar.
Hareketin kralı bu.
Aferin. Şimdi yakınlara ikinci bir rehine gizledim ama bu kez onu kurtarmak için hızlı olmalısın. Yoksa ölecek. Korkunç bir şekilde.
Bu testte gördüğüm en kısa süre değildi. Hadi başka bir şey deneyelim. Kendini zorla. Ne kadar yükseğe sıçrayabilirsin? Temel ustalığını kanıtladın. Azimli biri misin Bayan Walker? Mücadele etmen istendiğinde elinden geleni yapar mısın yoksa köşeye mi sinersin? Gardını al Bayan Walker. Acele etsen iyi olur. Yeni rehine güçsüz görünüyor.
Tamamdır.
Başka bir kurban daha geliyor. Sürekli gelip duruyorlar değil mi? İşler zorlaşmaya başlayacak. Keyfini çıkar.
Tamam, gayet iyi.
Tekrar kurtarıcı olmaya hazırlan.
İşi kavradım.
Acele et Bayan Walker, başka bir rehine daha var. Onun ölmesini istemezsin değil mi?
Buradan git.
İşte bir yardıma muhtaç ruh da. Ortamı ısıtmama müsaade var mı?
Ah, güvende.
Evet, rehine tatbikatı için bu kabul edilebilir bir performanstı. Skor kaydı tutuyoruz. Seni sinirlendirmek ve teşvik etmek için diğer konduitlerin başarılarını gönderdim. Eğitimlere açığımdır. Belki onları gölgede bırakmak istersin, ha?
Şimdilik bu kadar. Otur hadi. Bana Seattle'da olanları anlatmaya devam etmeni istiyorum.
Şehrin altını üstüne getirerek abimi aradığım bir geceden sonra teknemizden arta kalana geri dönmüştüm. Onunla orada karşılaştım. O da Brent'i arıyordu.
Bakar mısın küçük hanım? Affedersin, buralarda bir adam gördün mü? Böyle mohawk saçlı biri.
Bir dakika, sen Brent'i tanıyor musun? Sen de Ruslardan mısın?
Ne? E, Akuralılar mı? Tabii ki hayır. Aa, bu işi onlar mı yaptı diyorsun? Hay içine edeyim. Çalışanlarımı kaçırıyorlar.
Ha, kaçırıyorlar mı? Dur. Onları nerede tutuyorlar? Beni götürebilir misin?
<laughs> Sakin ol tatlım. Eminim ki bu güzel yüzü öyle bir tehlikeye atmak istemezsin. Şu Brent'le ne alakan var bilmiyorum gerçi.
O benim kardeşim. Yardım et bana.
Kardeşin mi? A, a, sen Fetch misin? Ben Shane. Shane. Brent senin böyle minik tatlı bir şey olduğunu söylememişti.
Lütfen. Nerede arayacağımı söyle.
Aa, daha çok e, doğu yakasında.
Sağ ol. Ee, ve aklına bir şey gelirse beni Brent'in telefonundan ara, tamam mı?
Tabii tabii ararım. Nasıl istersen güzelim. Sen yeter ki bu işi hallet, tamam mı? Hmm.
Bu şehir asıl halime hazır olmalı. Neon gerek. Bolca neon.
Merhaba Fetch. Ee, biraz araştırdım da bu Akuralıların sağ solu belli olmuyor. Elimizi çabuk tutmamız gerekecek.
Pekala. Neon gazı aramaya çıktım bile.
Hey, yavaş ol deli fişek. Ben de herkes gibi gaz çıkarmaya bayılıyorum ama bu cidden şartmış.
Bu Jersey'de öğrendiğim bir numara. Gaz çok hızlı koşmamı sağlıyor.
Doğru mu bu? Bu konuda senin sözüne güvenmem gerekecek Conduit. Hmm, o kaputun altında başka hangi sırlar saklı acaba?